Dijital dönüşüm ve dijital yıkım son zamanlarda en çok duyduğumuz terimler haline geldi. Pandemiyle birlikte daha da artan bu teknolojik dönüşüm eskiyi, alışılmışı yıkarak yepyeni hizmetler, ürünler, yöntemler ve iş modelleri ortaya çıkardı. Dünya Ekonomik Forumu'nun Mesleklerin Geleceği raporuna göre yenilikçi teknolojinin orta ve büyük ölçekli işletmelerde seksen beş milyon işi yok edeceği tahmin ediliyor. Aynı zamanda da önümüzdeki beş yıl içerisinde doksan yedi milyon yeni istihdam yaratacağı bekleniyor. bir milyardan fazla iş, yani dünya çapındaki tüm işlerin neredeyse üçte biri önümüzdeki on yılda teknolojinin de etkisiyle dönüşecek. Dijital dünyada başarılı olmak için teknolojinin dünyamızı nasıl etkileyeceğini anlamamız gerekiyor. Aslında rapor bize şunu söylüyor. Gelecekte iş yapabilmek istiyorsak bu yetkinlikleri dönüştürmemiz, geliştirmemiz ve yeni beceriler kazanmamız gerekiyor. Gelecekte öne çıkacak on yetkinlik Dünya Ekonomi Forumu tarafından dört kategoride listelenmiş. Problem çözme, kişisel yönetim, takım çalışması, teknoloji kullanmak, geliştirmek. Problem çözme becerilerinin altında analitik düşünme ve inovasyon, kompleks problem çözme, kritik düşünme ve analiz, yaratıcılık, özgünlük ve inisiyatif alma ve son olarak da akıl yürütme, problem çözme ve kavrama yer alıyor. Uzun vadede yapay zekanın gelişimi ile robotlarla rekabette fark yaratmak için robotların yapamadığına odaklanmak gerekiyor. Bunlar da temel olarak bağlantı kurma, mantık yürütme, analiz etme becerileri. Analitik düşünmek, Dünya Ekonomik Forumu'nun Geleceğin Yetkinlikleri listesinde en üst sırada yer alıyor. Aslında problem çözme yeteneği listede belirtilen tüm becerilerde ortak bir tema. Modelleri tespit ederken, beyin fırtınası yaparken, gözlemlerken, verileri yorumlarken, yeni bilgileri bütünleştirirken ve mevcut birden çok faktöre ve seçeneğe dayalı kararlar alırken analitik becerileri kullanıyoruz. Kişisel yönetim kategorisinde ise aktif öğrenme ve öğrenme stratejileri ile yılmazlık, esneklik ve stres toleransı bulunuyor. Yeni yüzyılın bu yetkinliklerine adapte olabilmek için hepimiz yaşam boyu öğrenciler olmalı, yani aktif olarak öğrenmeliyiz. Hızla değişen bu çağın ihtiyaç duyduğu yetkinlikler beş yılda bir değişiyor. Yakın zamanda bu süre belki daha da kısalacak. Ben üniversiteyi bitirdim, ben oldum deme şansımız yok. Eğitim kısmen demokratikleşti. Bilgi her yerde. İstediğimiz konuda kaynaklara ulaşma ve kendimizi geliştirme şansımız var.
Diyelim ki bir konuda gelişmek istiyorsunuz. YouTube'da sayısız video, kaynaklar, uygulamalar, dünyanın herhangi bir yerinde bu konuya ilgi duyan kişilere erişebilme şansımız var. Tabii bütün bunları yapabilmek için de en önemli yetkinlik yılmazlık. Yılmazlık, yaşanan zor durumlar karşısında yeniden toparlanma yeteneği. Yılmaz kişiler bu öğrenme yolculuğunda pes etmiyorlar. Belirsizlikler ve stres altında yollarına devam edebiliyorlar. Üçüncü kategori takım çalışması. Takım çalışmasında ise liderlik ve sosyal etkinin önemi ortaya çıkıyor. Dünya Ekonomik Forumu'na göre sosyal etki her profesyonelin bilinçli olarak geliştirmesi ve uygulaması gereken bir beceri. Sosyal etki, kişinin veya bir grup insanın inançlarını, tutumlarını veya eylemlerini değiştirmeye ikna etme yeteneğidir. Bu pratikte ne anlama geliyor? Çalışma hayatımı sosyal medyada yayınlamaya başlamak zorunda mıyım? Bugün kahvemi hangi kupadan içtiğimi tarif etmek günlük sorumluluklarım arasında mı? Kesinlikle hayır. Sosyal etki düşünce liderliğidir. Yeni bir hizmet, ürün veya fikri ilk başlatan ya da sorunları ortadan kaldırmak için yeni yollar sunan kişi olarak tanımlayabiliriz. Son olarak dördüncü kategori teknoloji kullanma, geliştirme yetkinliği. Bu kapsamda teknoloji kullanımı, izleme, kontrol ile tasarım ve programlama öne çıkıyor. Özellikle günümüzde dijital okuryazarlık oldukça gündemde. Dijital okuryazarlık her yerde ve herkes bir dereceye kadar dijital okuryazarlığa sahip. Dijital okuryazarlık, internet platformları, sosyal medya ve mobil cihazlar gibi dijital teknolojiler aracılığıyla iletişimin ve bilgiye erişimin giderek arttığı bir toplumda yaşamak, öğrenmek ve çalışmak için ihtiyaç duyduğunuz becerilere sahip olmak anlamına geliyor. Dijital okuryazarlık eşittir dijital araçlar bilgisi, eleştirel düşünme, sosyal katılımı kapsıyor. Sosyal katılım, dijital alanda başkalarıyla iletişim kurmak ve işbirliği yapmak demek. Sanal ortamlarda iletişim kurma becerisi yüz yüze iletişim kurmak kadar önemli. Evet, meslekler değişse de işini en iyi yapan, en hızlı adapte olan, teknolojiyi kullanabilen, trendleri takip eden, kendini yenileyen, belirsizlikle başa çıkabilenler öne çıkacak. Sadece dijital yetkinlikler yeterli olmayacak. Bunun yanında sosyal ve duygusal zekayı da geliştirmemiz gerekecek. Heraklitos'un milattan önce beş yüzlü yıllarda söylediği gibi, değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Çözüm ise değişime ayak uydurmak, gelişmek, dönüşmek ve hatta değişimin öncüsü olmak demek.